Beylik laflarla girişeyim söze. Bahar geliyor yavaş yavaş. Ama mevsimin yaza dönüştüğü şu günlerde havalar ısınacağı yerde soğuyuverdi. Havalara güvenilmiyor, sık sık kış mevsimiymiş gibi oluyor. Havaya ne kadar güvenmiyoruz, öğrenmek ister misin? Ben hala soğuk suya sokmadım bedenimi, biraz ılıtıyorum suyu. Demek ne sıcağa ne de soğuğa yüzün var diyorsun. Evet, tam öyle Lucilius'um. Benim yaşımda insanın kendi soğukluğu yetip de artıyor bile. Yazın ortasında bile neredeyse donacağım. Bu yüzden günümün bir kısmını örtüler altında geçiriyorum. İhtiyarlığa teşekkür ederim. Beni yatağa çaktığı için. Nasıl teşekkür etmeyeyim ona bunun için? İstememem gereken şeyleri yapamıyorum artık. Sadece kitaplarımla konuşabiliyorum. Olur da mektupların gelirse seni yanımda sanıyorum. Sanki sana mektup yazmıyorum da sorularına cevap veriyorum diye hayal ediyorum. Bu yüzden sorduğun soruya seninle konuşur gibi yanıt vereceğim. Nasıl şey bu? Gel de birlikte araştıralım. Her şey istenebilir mi diye soruyorsun. İşkenceye cesaretle karşı koymak, dağlanmaya büyük yürekle dayanmak, hastalıklara sabırla katlanmak birer iyi ise hepsinin istenecek şeyler olduğu sonucu çıkar bundan. Bunlardan hiçbirinin istenmeye layık olmadığını da biliyorum. Bildiğim kadarıyla şimdiye değin hiç kimse böyle bir istekte bulunmamıştır. Dayaktan ölürüm inşallah. Damla hastalığında yamru yumru olayım, işkence aletinde uzatılayım dememiştir. Bütün bunları sevgili Lucilius'um iyice incelersen bunlarda istenecek bir yan bulunmadığını anlarsın. İşkence gereçlerinin benden uzak olmasını dilerim ama onlara katlanmak zorunda kalırsam işkence altındayken onlara yiğitçe, onurla, yüreklilikle katlanmayı dileyeceğim. Savaşın patlamasını neden ye tutayım ama patlarsa yaralara, açlığa, savaşın getireceği bütün zorluklara soyluca karşı koymayı isteyeceğim. Hasta olmaya can atacak kadar deli değilim ama ister istemez hasta olunca da metanetimi yitirmemeyi, erkekçe davranmayı dileyeceğim. Böyle sıkıntılar istenecek şeyler değildir aslında öyle ama felaketlere katlanmaya yardım eden erdem istenecek bir şeydir. İçimizden bazıları bütün bu acılara cesaretle dayanmak nefret edilecek bir şey olmasa da istenecek bir şey de değildir diye düşünür. İstenebilecek bir şey olan saf iyi sakin, acılardan uzak bir iyidir. Ben böyle düşünmüyorum. Neden mi böyle düşünmüyorum? Şu nedenle. Önce iyi bir şeyin istenecek bir şey olmaması olası değildir. Sonra erdem, istenecek bir şeyse erdemsiz hiçbir iyi olamaz. Her iyi istenesi bir şeydir o halde. Bir de şu, işkenceye cesaretle katlanmak bile istenesi bir şeydir. Şunu da sorarım sana, cesaret istenecek bir şeydir değil mi?
Şimdi cesaret, tehlikeleri hor görür, meydan okur onlara. Onun en güzel, en çok hayran olunacak yanı, ateşkese boyun eğmemek, yaraların üstüne gitmek, kargılardan bile kaçmamak, bağrını açmaktır onlara. Eğer cesaret istenecek bir şeyse, işkencelere sabırla katlanmak da istenecek bir şeydir. Çünkü cesaretin bir parçasıdır. Ama dediğim gibi birbirinden ayır da öyle incele bunları. O zaman seni yanıltabilecek bir şey kalmaz ortada. Çünkü işkenceye katlanmak istenecek şey değil ama cesaretle katlanmak istenecek şeydir. Bu cesaretle katlanmak yani erdem, benim istediğim de işte budur. Öyle ama hiç kimse bunu kendisi için istemiş midir acaba? Tek tek yapılan kimi dilekler dilenen şeyi açıkça ortaya çıkarır. Bir tek dilek birçok dileği kapsadığı için kimi dilekler saklı kalır. Örneğin diyelim ki ben şerefli bir hayat yaşamak istiyorum. Şerefli bir hayat çeşitli perdelerden meydana gelir. Bunda Regulus'un zindanı, Cato'nun kendi eliyle kendine açtığı yara, Rutilius'un sürgünü, Sokrates'i zindandan göklere uçuran zehirli bir bardak vardır. Böylece kendime şerefli bir hayat dilediğim zaman bununla birlikte yaşamın şerefli olması için kaçınılmaz olan başka şeyleri de istedim. Ey yakınlarımın gözleri önünde Troya'nın yüce surları altında toprağa düşmüş yiğitler! Dört defa, beş defa daha mutlusunuz siz benden. Bir insanın birine böyle bir şey dilemesiyle bunun istenecek bir şey olduğunu açıklaması arasında ne fark var? Decius yaşamını devlete adadı ve ölümü arayarak atını düşmanların ortasına dolu dizgin sürdü. Arkasından bir başka Decius babasının erdemine rakip çıkarak artık ailelerin geleneğine karışmış olan tören sözlerini bitirdikten sonra düşmanın en kalabalık kümesine atıldı. Yüreğinde fedakarlığın hayırlı olması endişesi vardı sadece. Böyle güzel bir ölümün dilenecek bir şey olduğuna inanıyordu içinden. Anılması gereken ve bir erdem örneği sayılacak bir ölümün çok iyi bir şey olduğundan hala daha kuşkun var mı? Bir insan işkencelere cesaretle karşı koyduğu zaman bütün erdemleri uyguluyor demektir. Aralarında belki bir erdem belirgindir. Gözleri kamaştırır. Katlanma gücüdür bu ama burada cesaret de vardır. Katlanma, dayanma ve direnme güçleri bu cesaretin birer dallarıdır. Burada akıllıca sakınım da vardır. Bu olmadan hiçbir karar verilemez. Kaçınamadığımız olaylara olanca gücümüzle katlanmayı bize salık veren odur. Yine orada yerinden oynatılamayan hiçbir gücün zorbalığın vazgeçiremeyeceği kararlılık vardır. Orada erdemlerin ayrılmaz anlaşması vardır.
Bundan şu sonuç çıkar ki şerefle yapılan her şeyi bir tek erdem yapar. Ama bunu toplu erdemlerin kararına uyarak yapar. Bütün erdemlerin kabul ettiği davranış bir tek erdem tarafından yapılıyor görünse de istenebilecek bir şeydir. Nasıl? Yoksa sen yalnız bir zevkin ve boş zamanın getirdiği kapılarımızı donatıp karşıladığımız hareketlerin iyiler olduğunu mu sanıyorsun? Kimi iyilerin de acıklı yüzleri vardır. Öyle dilekler vardır ki şükranlarını bildiren bir toplulukça değil, tapınan, saygı gösterenlerin topluluğunca kutlanır. Şimdi sen gerçekten de Regulus'un Kartacalıların yanına dönmek istemediğini mi düşünüyorsun? Büyük bir insanın ruh haline gir. Halkın düşünüşünden uzaklaş biraz. Elinden geldiğince tütsüler yakarak, çelenkler sunarak değil, ter dökerek, kan akıtarak saygı göstermemiz gereken erdemin o eşsiz benzersiz görünüşünü yakalamaya çalış. Marcus Cato'yu kutsal bağrına tertemiz ellerini götürürken, kendine pek derin olmayan yaralar açarken gözünün önüne getir. Ona o zaman ah böyle yapmanı istemezdim, çok üzüldüm mü dersin, yoksa böyle yaptığın için ne mutlu sana mı dersin? Bu olay bana bizim Demetrius'u anımsattı. Demetrius sakin ve kaderin hiçbir tokadını yememiş bir insan için ölü denizlerdi. Seni iğneleyerek uyandıracak hiçbir şeyin olmaması, ruhunun sağlamlığını deneyebileceğin hiçbir uyarının, hiçbir aksaklığın olmaması, hiç hırpalanmadan huzur içinde yatman, sakin yaşam sürmek değil, düpedüz uyuşukluktur. Stoacı Attalus der ki, kader beni zevkler içinde tutacağına ordugahında tutsun daha iyi. İşkence içinde olurum ama cesaretimi yitirmem en azından. Ne güzel, öldürülürüm ama cesaretimi yitirmeden. Ne güzel. Epikuros'a kulak ver. O da ne tatlı diyecektir. Ben bu kadar şerefli ve ciddi bir işi hiçbir zaman gevşek diye niteleyemem. Yanarım ama yenilmeden. Hem bu neden istenecek bir şey olmasın? Ateş beni yaktı diye değil, ateşe yenilmediğim için istenecek bir şeydir. Erdemden daha üstün, daha güzel bir şey yoktur. Onun iradesiyle yapılan her şey de iyi, arzu edilir bir şeydir.